Herkese merhaba. Nihayet beklediğimiz günler geldi. Yarışa tam 58 gün kaldı ve biz daha hiç işe başlamadık. O yüzden bu bölümde derhal kollarımızı sıvayarak işlere başlamamız gerekiyor. Yapacağımız ilk işimiz aracın kupasını şase kısmından ayırmak olacak. Kupayı şaseden ayıracağımı söylüyorum ama aslında benim de daha önce yaptığım bir iş değil. Ancak yarışlar boyunca, atölyelerde geçirdiğim zamanlar boyunca öğrendiklerimi burada sizinle uygulamaya çalışacağım ve beraber öğreneceğimizi düşünüyorum. Hem 58 günümüz var hem de bir arabayı kısaltmaya çalışıyoruz ve daha önce hiç böyle bir iş yapmadım. Dolayısıyla tedirginliğim had safhada. Ama kendime güveniyorum. Bu işi yapabileceğimizi de biliyorum. Şimdi gelin hep beraber artık işlere başlayalım. Şasemizi temizleyelim, ölçümlerimizi yapalım ve bir sonraki bölümde aracı kesmek için tüm hazırlığımızı beraber bitirelim. Öncelikle ben araçtan bahsetmek istiyorum. Aracı 2020 senesinde aldım. Stok bir Nissan Navara 2006 model. Ancak bir özelliği King Cab olması. Tabii ki bazı eksiklerimiz var. Bu araç yarışlardaki en uzun ve en hantal araba aslında. Uzunluğumuzdan dolayı virajlarda çok sıkıntı çekiyoruz. Bu yüzden aracı kesmek istiyorum. Peki neden bir pick-up sahibiyim ve neden bir pick-up'la yarışıyorum? Çünkü rally-raid biraz zorlu bir disiplin. Hem rally hem offroad gibi düşünebilirsiniz. Rally'deki zaman ve hız bizde de var. Ancak yol koşullarımız sürekli değişiyor ve çok daha uzun mesafeler kat ediyoruz. Dolayısıyla araçlarımızın çok güçlü olması ve dayanıklı olması gerekiyor. Rally'den bir temel farkı da şu, ralli pilotları co-pilotlarıyla beraber yarıştan önce etapları geçerek kendi yol notlarını çıkarıyorlar. Bizde ise durum çok farklı. Biz gittiğimiz yolların yol notlarını bir akşam önceden ya da sabah yola çıktığımızda alıyoruz. Dolayısıyla nereye doğru sürdüğümüzü asla bilmiyoruz. Bu da bu sporu daha tehlikeli, daha heyecanlı ve daha zor yapıyor.
630 metre sonra tam 630. metrede arabayı 290, 279 dereceye çevir ve orada bir yol yok diyor.
Şimdi daha fazla konuşmayalım. Yapacak çok işimiz var ve yarışa tam 58 gün kaldı. Bir an önce arabaya başlayalım ve yarışa kadar hazır olalım. Hadi Can, beraber başlıyoruz.
Gördüğümüz bütün bağlantıları kestik. Şimdi Can aracın içine geçerek vites bağlantısını şanzımandan, daha doğrusu vites kolunu şanzımandan ayıracak. Ondan sonra kupa cıvatalarını sökmeye başlayacağız. Şimdi vites kolumuz şanzımana bağlı haliyle. Can oradaki bağlantıları alacak. Evet. Evet. Bravo. Onu hemen ön tarafa bırak abi. Evet. Bütün bağlantıları söktüğümüzü düşünüyoruz Can'la. Kontrollerimizi yaptık. Can aracın içine girerek şanzımanla vites kolunu da ayırdı. Orada yeterli boşluğumuz olmasına rağmen gene de biz onu sökmek istedik. Umarım bir hatam yoktur ve umarım başımıza bir iş gelmez. Şimdi kupamızın 6 tane civatası var. Bunlar şase ile kupanın birbirine bağlantısını sağlıyorlar. Şu an yapacağımız şey de aracı tekrar kaldırıp bu civataları gevşetmek. Bir şekilde kupayı tutabilecek bir açı bulabilirsek ufak ufak kupayı kaldırmaya başlayacağız. Hadi bakalım şimdi neler olacak görelim. Evet. Lifti de şimdi oturttuk. Ufak denemeler yapıyoruz. Bakalım nasıl tepki verecek. Bir yerde oturdu. Evet. Bir noktayı unutmuşuz. Buradaki iki boru bağlantısı. En heyecanlı ana geldik gibi gözüküyor. Ufak ufak kaldırıyorum. Tam bu noktada merak ettiğim bağlantımız eksik, birbirine bağlı kalmış bir şeyimiz var mı? Oralara bakıyorum.
Sanırım bu işi hallettik gibi gözüküyor. Burada çok ufak bir şey var. Onlar hiçbir işimiz yok. Bence bugünün sonunda kazanan biziz. Kaldırmaya devam ediyorum. Bir şeyler var. Evet, ben bir şey görmüyorum. Evet, devam ediyorum. Bir yerde bir şey var arkadaşlar. O da kurtuldu ve buldum. <laughs> Burada saçma bir şeyimiz var. Yan keskiyi alabilirsem. Evet. Tekrar kontroller. Hala bir yerde bir bağlantı var. Sorun yok. Tamam. Hey! <laughs> Evet, günün kazananı biz olduk. Aracımız şasesinden ayrıldı. Gördüğünüz gibi çok ufak sıkıntılar yaşadık. Yani anlık tedirginliklerdi bunlar. Ama gayet iyi çözdük. Ben şimdi size etrafı göstermek istiyorum.
Tamam. Arabayı temizledik ama biz kirlendik fazlasıyla. Çok fazla çamur vardı. Ama şimdi artık daha temiz bir şasemiz var. Üzerinde çalışmak için, ölçü almak için daha temiz bir ortam sağladık kendimize. Tabii sökünce birçok şey gördüm. Bunları da artık ilerleyen bölümlerde ekleyeceğiz iş listemize. Görün o. Bir sonraki bölümde aracı artık kesmeye hazırlanacağız. Ölçü alacağız, ölçü alacağız, ölçü alacağız ve keseceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.